Evet arkadaşlar, size bugün HP Pavilion DM4'ün sökülmesini göstereceğim. Yeni bir bilgisayar. Piyasada çok fazla satılmamış bir bilgisayar. O yüzden buradan başlayalım. DM4'ü şuradan önce pili bir çıkartalım. Yukarı çekip yukarı doğru çekiyoruz. Evet, sonra şimdi sökeceğiz. Önce şuradaki vidaları alalım. Termal macununu yenileyeceğiz. Ondan sonra tekrar toplayacağız. Evet, bunları söktükten sonra şurada iki vidası var. Şurada bakın şu bölümde var. Bir tane de şu bölümde var. Önce şuradakini söküyoruz. Sonra buradakini sökelim. Bunu söktükten sonra yukarı doğru çekiyoruz. Bu şekilde çıktı. Gördüğünüz gibi. Şöyle tekrar düzeltiyorum. Şurada bir vidamız var. Bir tane de şurada vidamız var. Onları alıyoruz. Şu CD-ROM tutan vidamızı da zaten almışız. CD-ROM'umuzu çıkardık. Başka vida, şurada bir vidamız var. Onu da alalım. Başka vidamız var mı? Bir bakayım. Şurada bir vidamız var. Hard diskimizi sökelim. Gördüğünüz gibi Wi-Fi modülü, pili, RAM'leri ve hard diski. Hard diskimizi sökelim. Hard diskimizi söktük. Evet, geride bir şey kalmadı gibi gözüküyor. Şimdi ön tarafa geçiyorum. Şimdi klavyemizi alacağız. Buradan klavyeyi sökeceğiz. Klavyeyi söktükten sonra devam edeceğiz arkadaşlar.
Klavye için şu köşeden girmeniz yeterli. Şuradan şöyle girmeniz yeterli. Evet. Gördüğünüz gibi klavyemizi aldık. Buradan klavye pin soketimizi çıkartıyoruz. Klavye soketimizi çıkardık. Evet. Burada birkaç vidamız var. Onları alalım. Bunlar biraz ince vida. Onları ince tornavidayla alacağız. Şurada var bir vidamız. Şurada bir vidamız var. Evet arkadaşlar, burada vida kalmadı. Soketleri çıkartalım. Şuradaki gördüğünüz soketleri bir açalım. Soketlerin içindeki şeyleri çıkartalım yerinden. Kabloları. Bunu çıkardık. Bunu çıkardık. Evet, bu tarafta işimiz bitti. Tekrar çeviriyorum. Şuradan yukarı çektiğimiz zaman açılması gerekiyor. Şurada da bir vidamız var, onu da alalım. İşte şurada da bir tırnağımız var, onu da çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapağımızı söktük. Anakartımız önümüzde. Şimdi anakartımızı tekrar şöyle anakart, ekran kartı, gördüğünüz gibi burada bazı yerler var, onları göstereceğim. Burada bir sim yuvamız var. Burada şarj konnektörü girişi var. Kart okuyucumuz, ekran girişi ve diğer portlar. İşlemci bunun altında. Burada kontrol çipimiz var. Şimdi şurada hard disk kablosunun bağlı olduğu yer var. Onu söküyorum. Gördüğünüz gibi. Bunu da çıkarttım. Anakartı yerinden sökeceğim. Anakartı da yerinden çıkartıyorum. Ekran kartı soketini de yerinden çıkardım. Evet. Bir de şurada bir tane daha şeysi var. Evet, onu da çıkardım arkadaşlar. Şurada bir vidamız var. Şunun altında. Bunu ayıralım. Tabii Wi-Fi modülümüzü de çıkarmamız lazım. Önce Wi-Fi modülümüzü de yerinden ayıralım. Evet, Wi-Fi modülümüzü de yerinden çıkardık. Tekrar ters çeviriyorum. Vidamızı aldık. Evet arkadaşlar.
Fanımızın kablosu vidasını da yerinden çıkartalım. Şurada bir hoparlör kablomuz var. Onu da çıkarttım. Şurada bakalım ne tutuyor. Bir şey daha tutuyor ama onu çıkardım. Evet. Evet arkadaşlar. Arkada anakartımız önümüzde. Şimdi bunun termal macununu yenileyeceğiz. Termal macunu yeniledikten sonra tekrar toplayacağız. Bir de fanının da temizliğini yapacağım. Fanını da temizleyeceğim. Şimdi bir bakalım durumumuz nedir? Ona göre hareket edelim. Önce bir CPU'muzu fanını soğutucusunu sökelim. Fan kablomuzu sökelim. Evet. Gördüğünüz gibi soğutucumuz donmuş. Oraya biraz malzeme koyup tekrar temizleyip yerine takacağız. Ama tabii önce fanımızın durumunu görmek için fanımızı da bir sökelim. Fanımızı da bir sökelim. Fanımızın durumu tam olarak nedir onu bir görelim. Fanımız temiz arkadaşlar. Burayı silelim. Evet. Evet, sildik. İşlemcimizin üstünde silelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi CPU'muzu temizledik. CPU'muzun üzerinde de bir koruyucu var. Şöyle bir koruyucumuz var. Onunla beraber tekrar silikonlarını vuracağım. Evet arkadaşlar, silikonlarımızı vurduk. Silikonlarımızı temizledik.
Evet arkadaşlar, silikonlarımızı vurduk. Şimdi tekrar üzerine oturtacağım. Şöyle tam denk getirip ve tam sıkmadan önce tam oturtup. Evet, gördüğünüz gibi silikonumuzu vurduk. Temizliğimizi yapalım. Evet, silikonumuzu vurduk. Fan kablomuzu tekrar yerine takıyoruz. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Genellikle bu tip söktaklarda fan kablosunu unutuyor arkadaşlar. Sıkıntı oluyor. Tekrar kasamızı oturtalım. Kasamız burada. Şöyle bunu buraya alalım. Şöyle yerine oturtmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, yerine oturttuk. Kablolarımızı dışarıya doğru alalım. Evet arkadaşlar, anakartımızı yerine oturttuk. Şimdi şöyle bir burada bir vidamız var. Fazlalık bir vidamız var orada. Bunu alacağım. Evet. Evet. Bunu çıkardık arkadaşlar. Evet, ekran kartı girişimizi yerine takıyoruz. Ekran konnektörümüzü. Bunu takmıştık zaten. Bu bağlantı kablolarını yerine takıyoruz. Burada şarj girişimiz yerine taktık. Bu yan taraftaki USB'lerin kablosunu da yerine takıyoruz. Onu takmadan önce onun altındaki vidaları vuralım. Altındaki vidaları vuralım arkadaşlar.
Tabii komple oturtmadık. Şimdi oturdu arkadaşlar. Vidalarımızı vuralım. Şurada bir vidamız var. Şurada bir vidamız var. Bir tane de burada var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onları yerine oturttuktan sonra kabloları yerine bağlayacağım. Bir deneme yapacağım en azından fanın çalışıp çalışmadığı durumunu görmek için. Şu kablolarımızı da yerine takalım. Bunu da yerine taktık. Üst kapağını yerine takalım. Hepsini yerine oturttuktan sonra şu cımbızla bunu yerine takayım. Evet arkadaşlar, bunları taktık. Takacağım yerine. Evet.
Evet, bu kadar topladıktan sonra bir şu Wi-Fi modülünü de yerine takayım. Wi-Fi modülünü de taktıktan sonra bir test yapacağım. Sıcaklık testi. Açıyorum. Evet arkadaşlar, açıldı cihazımız. Fan gayet sağlıklı şu an. Isınma yok. Temiz. Bakalım arkadan da bir gözden geçirelim. Evet, cihazımız açıldı. Tekrar geri kalanını toplayacağım şimdi. Önce üstteki küçük vidalara vuracağım. Klavyeyi de yerine takıyoruz arkadaşlar. Klavyesini de taktım. Tekrar yerine oturtuyorum onu. Evet, klavyesi de yerine oturdu. Tekrar kapatıp arka taraftaki işimize devam edeceğiz. Şimdi buradaki vidaları vurmaya devam edeceğiz. Taktık. Eksik olan vidalarımızı yerlerine takacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunları da yerine takayım. Bu işleri yaparken mıknatıslı tornavida kullanmaya dikkat edin arkadaşlar. Çünkü mıknatıslı tornavida kullanırsanız zorlanmazsınız. Bazen bazı vidalar çok zorluk çıkarıyorlar.
Evet, onları yerine taktık arkadaşlar. Bakalım şurada birkaç tane daha vida yerimiz var. Onları da takalım. Bunu taktık. Bunu da taktık. Şurada var bir vidamız arkadaşlar. Onu da takalım. Evet, tam yerine denk getireyim. Evet, onu da taktık arkadaşlar. Şurada bir vidamız var. Onu da yerine takalım. Buradaki vidamız biraz sıkıntılı. Evet, hepsini yerine taktık arkadaşlar. Şimdi hard diskini yerine takalım. Hard diski, bir SATA hard diskimiz var burada. Koyacağız arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, buraya kadar tamam. Bunu da taktım. Ters çevirdim.